Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. Hatta ve hatta toprak dediğiniz yerin şehitler tarafından kanlarla sulandığı vakit vatan haline dönüştüğünü, bambaşka bir hüviyete büründüğünü bilenler. Jeneriğin hemen öncesinde okuduğum şiir ve şu anda sizi selamlayışımızdan belki tahmin ettiniz, bir şehidi, bir güzel adamı, bir kahramanı yad edeceğiz bu biri bir günde. Can Azerbaycan'dayız. Bakü sokaklarında dolaşıyoruz. İki devlet, bir millet. Azerbaycan'ımızdayız ve iki gün sonra yirmi altı Şubat tarihi Azerbaycan'da yaşanan büyük bir katliamın yıl dönümü. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan ikide Ermeniler Dağlık Karabağ'a yakın Hocalı'da altı yüz on üç kardeşimizi şehit ettiler. Kadın, çocuk demeden çok büyük bir katliam yaşandı orada. Bu millet tarihinin değişik evrelerinde böylesi zulümlerle hep karşı karşıya kaldı. Öncesinde yirmi Yanvar'ı yaşadı. Dönüp baktığınızda sadece Azerbaycan Türkleri değil, bütün bir Türk dünyası, bütün bir İslam dünyası bu mazlumluktan ziyadesiyle payını aldı. Bizim tarihimize baktığınız vakit Allah'a hamdü senalar olsun, bizim yaptığımız bu manada bir katliama rast gelemiyorsunuz. Fakat biz hem millet olarak hem ümmet olarak bu meyandaki zulümlerle hep muhatap olmak durumunda kaldık. Bugün anlatacağım kişi işte o yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki yılında Hocalı'da şehit olanların haberleri televizyondan geçerken henüz dört yaşlarında olan bir çocuk atasıyla babasıyla beraber haberleri seyrediyorlar ve orada altı yaşlarında küçük bir kız çocuğu ağlayarak gözyaşları içerisinde ne yaşandığını anlatıyor o gece. Kullandığı ifadelerden birisi şu: babam ilk defa ağladığım için bana tokat attı. Niçin atıyor tokatı? Saklanmışlar bir köşeye, gizlenmişler. Ermeniler kendilerini fark ederse katledecekler. Baba bunu biliyor. Çocuk korkudan ağlıyor ve kızına ağlama ağlama bizi duyacaklar diyor. Kız ağlamaya devam edince bir tokat atıyor. Çocuk haberlerde bunu anlatıyor. Bu haberleri seyreden babasının yanında henüz dört yaşında olan bir çocuk var. Mübariz İbrahimov.
Belki de o zaman gönlüne bir sevda düşüyor. Belki de o zaman ilk defa kim olduğunu sorguluyor. Belki de o zaman ilk defa çocuklar salıncaklarda sallanabilsin diye benim bir şeyler yapmam gerek diyor. Belki de ilk defa o zaman Ermeni ne demek? Karabağ Türk'ün nesi olur? Ozan Arif'e buradan rahmet olsun mu? O şöyle derdi. Azerbaycan bir gözdür, Karabağ'da bebeği, yani onun tam ortası göbeği. Gözüme mi göz dikti bu Ermeni köpeği? Karabağ'ın bizim için ne olduğunu belki de o dört yaşındaki çocuk ilk defa o an fark ediyor. Ama hayır. O çocuk o an ilk defa fark etti dersek ona bir haksızlık etmiş oluruz. Çünkü babası kendisiyle yapılan bir röportajda şöyle diyecektir. Mübariz henüz doğmadan evvel üç erkek evladım olduğunu ve birisini şehit verdiğimi gördüm rüyamda. Bunun çok tesirinde kaldım diyecektir. Şehit daha gelmeden şehidin haberi atasına gelmiştir. Zaten o yiğitliği, birazdan bahsedeceğim ne yaptı Mübariz İbrahimov. O yiğitliği yapabilmek için annenizden emdiğiniz süt, atanızdan aldığınız şahsiyet, hepsi o kadar önemli, o kadar mühim. Aldığınız eğitim, duruşunuz, çocukluk hayatına baktığımız vakit bu yiğit adamın hepsiyle birden karşılaşacağız ve diyeceğiz ki evet, bu şehitlik ve bu yiğitlik ancak böyle bir zatın hakkıdır ve harcıdır. O hakkı hep beraber teslim edeceğiz. Bir gün diyor babam kendi kendine konuşuyor ve şöyle diyor: Ya Rabbi, üç oğlum var, birisi şehit olur inşallah, vatana kurban olur. Babası kendisiyle yapılan röportajda diyor ki ben bunu söyledim, birden Mübariz kalktı yanıma geldi. Ata sen ne yakşı danışırsan, ne yakşı söz danışırsan, hele tekrar et, di, tekrar de. Ben şaşırdım diyor onun böyle dediğine. Ve telefonuna benim söylediğim sözü kaydetti. Üç oğlum var, birisini vatana şehit vereceğim. Kaydetti, bana dinletti. Dedi ata ne yakşı söz danışırsan. Bak sen bana izin verdin. Sen bana müsaade ettin. Bu kayıttan belli. Şimdi bu çocuk bu sözü söylediğinde yirmili yaşlardadır. Askerden yeni gelmiştir. Ve ciğeri yanıp tutuşmaktadır. Tekrar alıp başını askere gitmek için. Babası izin vermez. Niçin gitmek istediğini biliyordur çünkü. Onun derdi pul kazanmak değildir. Askerden yeni gelmiştir ve şimdi tekrar orduya subay olarak yazılmak istemektedir. Babası der ki, e oğlum madem askerliğe devam etmek istiyordun, orada kalsaydın.
Yok, istemez. Subaylığı ister. Çünkü derdini gerçekleştirebileceği yer işte şu an kaydolmak istediği subaylıktır. İzin vermezler. Babasının ayaklarının altından öper ve izin ister. Annesinin ısrarıyla biraz baba da izin vermek durumunda kalır. Ve işte daha dört yaşındayken Hocalı'da yaşanan zulmü görüp ciğeri yanan o çocuk şimdi gelmiş yirmi iki yaşına, sene iki bin on olmuştur. Aylardan Mart'tır ve atasından aldığı izinle subaylık yapmak üzere askerliğin yolunu tutmuştur. Şimdi oradaki arkadaşlarından birisi anlatıyor. Sırada bekliyoruz diyor. Bir yiğit adam, bir yürüyüşü var ki diyor. Elinde malzemeleri. Arkasından böyle baktık ve dedik ki işte yiğit budur. İşte asker budur. Tek başına bir ordu gibi yürüyor. bir doksanlık bir yiğit düşünün. Belki yüz yirmi yüz otuz kilo. Boksla uğraşmış çocuk yaştan itibaren. Aslan parçası. Yürüyor. Öyle diyor, bütün bölük durduk ve onun yürüyüşünü seyrettik birlikte. Mübariz daha küçücük yaşlarda, buraya geleceğim. Yani on dokuz Haziran'ı yirmi Haziran'a bağlayan gecenin iki bin onuna geleceğim. Fakat öncesinde birkaç husustan bahsetmem lazım. Babasıyla Yeni Şafak'ımızın Tabuta Sığmayanlar belgeseli için yaptığı röportajda gördüğümüz kadarıyla şunu konuşuyor. Küçücük yaşlarda. Her şeye inanırdı diyor babası. Öyle saf, öyle temiz. Mesela desen ki ben oğlum şu köyün bu ucundan uçarak buraya geldim, hemen bana sorardı. Di Allah hakkı için. Di Allah hakkı için. Yani Allah için denildikten sonra bir insanın yalan söyleyebileceğine ihtimal vermezdi. Birisi Allah hakkı için dediği an evet bu iş bunun dediği gibi olur derdi. Böyle saf. Arada bir babasına gelip dermiş ki çocukluğunda, baba ben şöyle bir şey yaptım, bunda sevap var mı de hele. Vardır oğlum yaptığı hayır işler. Benim unutamadığım enteresan bir şey var. Babası diyor ki kuzuları otlatmaya gitti. Geri geldi. Dedi ki baba bu küçük kuzu ölecek. Dedim ki oğlum niye ölecek o kuzu? Komşunun tarlasına girdi. Başkasının malından yedi, haram yedi, o ölecek. Dedim ki oğlum sen bilerek mi onu oraya soktun? Yok baba, kendisi gitti, bir şey olmaz. Bakın saf bir gönül, saf bir yürek. Öğretmeni diyor ki sınıflarındaki kızlara öyle sahip çıkardı ki diğer sınıflardan onlara bir laf atma, bir söz söyleme olursa kardeş gibi onların hepsini birden sahiplenir. Buna müsaade etmezdi. Kader daha doğmadan evvel babasının rüyasıyla beraber Bir şehit namzetini hazırlamaya başlar. Bir kuzunun halinde o şehidin aldığı bir şey vardır. Allah hakkı için deyişte o şehidin öğrendiği bir şey vardır. Anasıyla babasının arasına gelip duruşta, öğretmenine sorduğu sorularda hepsi onu alıp bir yere doğru hazırlamaktadır. iki bin on yılının on dokuz Haziran'ı olduğunda işte kaderin böyle bir cilve, böyle bir güzellikle varacağı yiğitlik için hazırladığı şehit namzeti gece on bir gibi bir mektup kaleme alır. Bu mektup sonradan aile fertlerine ulaşacaktır. O mektupta şöyle diyecektir yiğit adam: Canım, atam ve anam, bana sakın darılmayın. İnşallah cennette buluşacağız. Benim için bol bol dua edin. Vatanımın zor günlerine artık kalbim dayanmıyor. Allah rızası için bunu yapmalıyım. En azından kalbim biraz sakinleşir. Şehit olana kadar bu şerefsizlerin üzerine gideceğim. Şehit olursam ağlamayın. Aksine sevinin o makama yükseldiğim için. Allah'a ibadetlerinizi tam olarak gerçekleştirin. Çok çok sadaka verin. Seyit torunu olarak bunu yapmalıyım. Allah büyüktür. Vatan sağ olsun. Oğlunuz Mübariz. Hakkınızı helal ediniz. Mübariz İbrahimov bu mektubu yazar, bırakır ve bu mektup yazıldıktan birkaç saat sonra evlerinde telefonları çalar. Babası telefonunu açtığında arayan Mübariz'in askerlik yaptığı yerdeki yiğitlerden birisidir. Sorar Mübariz'in babasına: sizin bir düşmanınız filan var mıydı köyde? Bir düşmanlık yaşadığınız bir birisi var mıydı? İntikam almak isteyeceği Mübariz'in? Yok der adamcağız. Peki hani sevdiği bir kız filan mı vardı? Kaçırmak istiyordu, onu kaçıramadı. Bu sorular sorulunca Mübariz İbrahimov'un babası diyecektir ki, oğul hiçbirisi yoktu. Ben anladım sen bunları niçin soruyorsun. Onu öbür tarafta arayın. Yani Karabağ tarafında arayın. Yani Ermenilerin zorla gasp ettiği topraklarda arayın. Çünkü bu telefonun açılma sebebi şudur. Mübariz İbrahimov o gece bu mektubu yazdıktan sonra kalkmış, oradan aldığı bir takım silah ve mühimmatla beraber bölüğünü terk etmiştir. Ortada yoktur. Haklı olarak askerler şunu düşünmektedir. Herhalde ya bir düşmanlık olan, husumet olan aile var, köyüne gitti. Yahut kaçırmak istediği bir kız var, onun için gitti ve babaya bu telefonu açarlar. O dakikalarda Mübariz İbrahimov mayın döşeli alanlardan tek başına geçmiştir. Ermeni karakoluna baskın düzenlemiştir tek başına.
kırk beş Ermeniyi o işte doksan ikideki dört yaşındayken televizyonda gördüğü çocukların salıncakta sallanabilmesine mani olan kırk beş Ermeniyi öldürmüştür. Hatta onların cephaneleriyle yapmıştır bu işi. Onlardan aldığı cephanelerle onlarla savaşmıştır. O anı anlatanlar daha sonra diyeceklerdir ki muhtemelen şöyle bir şey oldu. O yiğit onların üzerine öyle bir gitti ki Ermeniler üstlerine bir ordu geliyor zannettiler. Bir orduyla çarpıştıklarını düşündüler. O hengamede birbirlerini de öldürdüler. O yiğit adam böyle bir cesametle, böyle bir ruhla gider, mayın döşeli yolu geçer, o karakolu basar ve çocukluktan beri içinde büyüttüğü, atasından tekrar et, ne yakşı söz danışırsan, üç oğlundan birini şehit vermek hususunda dediği emeline kavuşacaktır. Mübariz İbrahimov kırk beş Ermeniyi katleder ve şehit olur. Şehit olduktan sonra naaşını vermek istemez Ermeniler. İki ay kadar tutarlar. Devreye girenlerin gayret ve çabalarıyla şehidin naaşı iade edilir. Ve bakarlar ki işkence edilmiş. Hainler öyle bir hınçlanmışlardır ki kendilerine bunu yapan yiğide ellerini arkadan bağlamışlar. Şehidin ölü, hayır, şehitler ölmez. Ama bunu yapanlar bunu bilse zaten yapmazlar ki. Şehidin cesedine işkenceler etmişlerdir. Ve şimdi Allah'a binlerce kez hamdü senalar olsun. Karabağ bu hadiseden on iki sene sonra azatlığına kavuşmuş. Karabağ, Azerbaycan'ın göz bebeği, yeniden hep olduğu gibi bizim toprağımız olmuş ve biz Bakü'de, Mübariz İbrahimov'un sokaklarında dolaştığı şehirde onun hikayesini anlatıyoruz. Şehadet bir büyük mertebe, bir yüce mertebe. Mevla onu öyle herkese nasip edesi değil. İşte daha çocukluğu, daha doğmadan evvelki görülen rüyalar, sonrasındaki yetişmesi, eğitimi, dert edişi, ideal ve onun uğrunda can veren bir kahraman. Ne demiştik programa başlarken?
Kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için. Cenab-ı Mevla hem iki gün sonra sene-i devriyesini tekrar içimiz sızlayarak anacağımız Hocalı katliamının şehitlerine merhamet eylesin. Hem de Hocalı'nın intikamını içinde bir gül gibi büyüterek alan ve Karabağ zaferinden evvel Karabağ'ın zaferini muştularcasına can veren Mübariz İbrahimov'un mekanını cennet, makamını âli, komşusunu Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eylesin. Eyvallah erenler.